Ne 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 ne. Aşkım, güzel bir şarkı koy da dinleyek. Mego güzel bir şarkı koy da dinleyek.
Aha koydum yerinde.
Çuxura geçmiş kirin. <coughs> Baran ve doğruya avçıya. Nasılsın aşkım?
İyiyim, oturuyorum, bay bay.
Sen nasılsın?
Sen nasılsın?
İyiyim aşkım, seni çok seviyorum. Yeter ki mutlu olalım.
Boş ver.
Avçıya lo. Yelgama yelgama har hara. Ne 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 ne.